Başarısızlık her zaman yuhlanan bir şey olmuş ve olmaya da devam edecek tarzda bir şeydir. Bunun sebeplerinden bir tanesi ise başaran insanların başarısızlıklarının gözükmemesi. En iyi firmalardan en kötü mahalle arası esnafına kadar hepsinin bir başarısı vardır. Ama bu başarı eski başarısızlıklarını kapatabiliyor mu? Önemli olan odur. Başarısızlık uzun bir süreçte yaşanan en önemli şeydir ve bir sürü başarısızlığın sonunda büyük bir başarı kazanma gibi bir şey de yok. Büyük başarı ciddi anlamda şans meselesidir. Siz ne alaka demeden önce şöyle bir örnek vereyim. İşe girdim ve bir ay çalıştım. on yedi bin T L para aldım. Sonrasında on yedi bin liralık ürün aldım ve onları satıp karı ile bütçem otuz bin lira oldu. Bunu deyince normal bir senaryo oluşuyor aklınızda ama değil. Bu aslında gerçekleşmesi çok zor bir senaryo. Aylarca iş arayan ve iş bulamayan insanları düşünün. Onlar onca başarısızlık içerisinde yüzüyor iken sen neden ve nasıl başarılı olacaksın? Eğer o insanlardan çok üstün değilsen şansa ihtiyacın var. Mesela seni seven bir tanıdığının iş yeri ya da onun arkadaşının iş yerine girmen lazım ki bu talimatı yapasın. Ki seni alacaklar mı? O da muamma. Diyelim ki işe girdiniz ve bir ay boyunca çalıştınız, paranızı aldınız. Sonrasında işten ayrıldınız ki buralar aşırı uzun sürüyor ama ben kısa keseceğim. Sırada ürünü bulmak var. En uygun fiyata getirmek var. Depolaması var, lojistiği var, pazarlaması var, reklamlaması var, vergi işleri var, kar zarar hesaplaması var, depo masrafı var ve lojistik masrafı var. Bunların hepsine ayrı bir kafa yorman gerek ki bu ürünü kime satacaksın? Orası da ayrı bir konu. Bunların hepsini yaptın, hallettin. E, ürünü satamadın, bu sefer ürün elinde kaldı. Hadi diyelim ürünü de satabileceksin. E nerede satacaksın? Sosyal medyadan rastgele kişiler mi? Senin gibi bir sürü kişi var. Burada şanslı ve yetenekli olmadığın sürece hiçbir türlü şansın yok. Çünkü aynı okyanusa düşmüş bir uçak yolcusu gibisin. İsteyeceğin iki tane şey var. Ya yardım gelmesi ya da karaya yakın bir yerde olmak. Ama fark ettiyseniz bu iki seçenek de şansa dayalı. Başarısızlık aslında bir insanı güçlendiren ve bilgilendiren bir şeydir. Bu yüzden başarısızlık başarıdan daha önemlidir. Çünkü hayatımız boyunca yaşadığımız başarısızlıklar bizi şu an olduğumuz kişi yapıyor. İnsanlar dediklerini desinler. Onlara önce bir ne dediğine bakın, ölçün, tartın, araştırın. Cidden bir eleştiri mi yapıyorlar, fikir mi sunuyorlar yoksa sadece hakaret mi ediyorlar? Ona dikkat edin. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Herkese bol şans.